Evet, aslında herkes sokakta hocam tuzun zararlı olduğunu biliyor ama çok da kolay vazgeçilebilen bir şey değil. Bir de şu tarafı da var. Kullanılmadığını zannedip aslında gizli tuz kaynakları da var. Ben kullanmıyorum, ekmiyorum diyorlar ama biraz sonra masamızda da göreceğiz.
Çok.
İsterseniz bir gizli tuz kaynaklarından bahsedelim. Yani illa dökmek değil tuzu.
Aldığınız tuzun zaten %80'ini gizli kaynaklardan alıyorsunuz.
%80 bayağı yüksek.
Evet.
%80.
Yani yemeğe katılan tuzlar ancak %20 civarında. Bu gizli kaynaklar ne? Soda veya bildiğiniz bütün köpüren içecekler.
Aha.
Onun dışında beyaz peynir, turşu, zeytin, bütün hazır
Hı hı.
Krakerler, tuzlu şeyler.
yiyecekler. Yani tatlı bisküvinin içinde bile ciddi şekilde tuz
Hocam
Hemen hemen her
olduğunu söylemek gerekiyor.
yoğurtta bile geçen bir yoğurt yedim.
şeyde var.
Doğal yoğurt, iyi marka. Bayağı ciddi tuzluydu yani. Ve ekmeği hocam biraz bahsedelim mi? Hiç kimse ekmeği önemsemiyor. Ekmekte ciddi
Ekmekte çok inanılmaz miktarda.
Çok mu tuz var hocam?
miktarda tuz var ekmekte.
Yani
Hı hı.
Ciddi miktarda.
bunların hepsinde ben miktar olarak çıkartmıştım ama ekmek korkunç ölçüde tuzlu durumda. Ekmeğin öteki bir takım sorunları da var. Zaten ekmeğin içindeki o tuz miktarıyla bir de rafine undan gelen ciddi kan şekerini ani yükseltme etkisi falan olduğu zaman
Tabii şeker.
İki türlü zararı var vücuda yani.
Tabii tabii tabii.
ekmek çok ciddi bir şekilde sorun yaratıyor.
Aha.